Sağlık o kadar mühim ki özellikle ufacık bir yerimiz ağrıdığı zaman bile hayatımız zindan oluyor ki bu benim e, eşimden biliyorum, bel fıtığı var. O yüzden sizinle mutlaka iletişim de kuracağız.
Acaba gerçekten bel fıtığı mı yoksa inflamatuar ağrı mı?
Hiç bilmiyorum hocam ama yıllardır var.
O yüzden az önce anlattığımız doğru bilinen yanlışlardan yola çıktığımız zaman sabah tutulma ağrısı tarzındaysa bunun bel fıtığı olma olasılığı çok düşük.
Tamam.
Bacağa vuran bir ağrıysa bel fıtığı mı dar kanal mı, bunun ayrımını iyi yapmak gerekiyor.
Efendim değerli izleyenler, e, sizler de duyuyorsunuz, şahit oluyorsunuz.
Beklerim.
Acaba bel fıtığınız mı var yoksa geçebilecek alternatif çözümler üretebilecek bir geçici sağlık probleminiz mi var? Bunları inşallah doğru hekimlere giderek sizler gibi çözümünü bulup hayatı sağlıklı devam etsinler inşallah.
İnşallah.
Tamam.
Gerçekten hayattaki en değerli şeyimiz sağlığımız.
Evet.
Sağlık elden gittikten sonra yaptığınız, kazandığınız hiçbir şeyin ne gözünüze görünen bir yanı var ne de böyle içinizi ısıtan bir yanı var.
Faydası yok. Ufacık, ufacık bir nezle oldum.
Hayat mutsuz bir şekilde devam eder.
Boğazım ağrıyor, zorlanıyorum. Bitti. Yani aklım fikrim böyle <clears throat> yapıp yapıp devam ediyorum hayata. Ufacık şey, moral bozukluğu bile hocam. O da sağlığımızı etkiliyor.
Bütüncül yaklaşımın içerisinde mutlaka ve mutlaka hastaların söylediği nasıl anksiyeteden uzak durabilirim?
Evet.
Durabiliriz.
Mı?
Üzerimize yük durabiliriz.
Durabilir miyiz? <laughs> Nasıl hocam?
Ne olursunuz nasıl durabiliriz? Şöyle söyleyeyim, fazlalıkların hepsini üzerinizden atarak, gereksiz dert dinlemeyerek, gereksiz insanlara zaman ayırmayarak, gerçekten hayatınızda anlamı olan, yeri olan insanlara zaman ayırıp, keyif aldığınız, huzur bulduğunuz şeylere daha fazla zaman ayırıp, kendinizi onlardan ayıklayıp kendi özünüze dönerek.
Hmm. Çiziyoruz altını. Deniyorum. Çok doğru. Ben bunu deniyorum. Bunun için notlar alıyorum. Çevremden ve sizin gibi değerli insanlardan da bu öğütü çok alıyorum.
Bu